Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kart açacağız. Şimdi ilk öncelikle şunu açalım. Teknik sıkıntılar orada, o yüzden açmıştım ben bunu. Açıyorum. Erling Haaland, Diogo Jota ve Merih Demiral. Şimdi bunu açalım. Açıyorum. Musu Dibai, İrfan Can Kahveci ve Frank Ribery. Diğerini de açıyoruz. Bu açılmamış fark ettiyseniz. Açıyorum. Zorlandım, zorlandım, zorlandım. Açıyorum. Ay, yani. Açıyorum. Bowen, Rachid Ghezzal ve Redmond. Diğerini de açıyorum. İrfan Can Kahveci, Maldini ve Toni Kroos. Bunu açıyorum. Bu kim be? Başakşehir'in stoperi Edgar L, Vinicius Junior ve Bakasetas. Bunu açıyoruz. Erling Haaland, Diogo Jota ve Merih Demiral. Ve son kartımıza da açıyoruz. Alassane Maximin, Sadio Mane, Ersin Destanoğlu. Bugünlük kart açılımımızın da burada bitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.